Sana annenden bahsetmediğim için bana kızgın değilsin değil mi Selena?
Ay canım kızmıştır, kızmaz olur mu ya? <laughs>
Yüce Onos. Yani inanın bu konuda ne diyeceğimi bilemiyorum. Daha doğrusu kızgınım. Ama size değil, anneme daha çok.
Tabii canım ya, insan honosuna kızar mı?
İyi ama o annen...
Biliyorum. Yani beni bırakmayı o da istememiş. Ama ne bileyim. Of, ne hissettiğimi inanın ben de bilmiyorum. Tabii yani yaşadıklarını düşününce ona hak veriyorum ama yine de ya Burak'la arama girmeye çalışması falan.
Ay evet ya, bu Burak'ın da işi işi ha. Hani bir şey vardı ya, bir türkü vardı ya. Neydi o ya? Hah, buldum. Amanın amanın kaynana, dişleri gedik kaynana. Annen şeker getirdi de biz de yedik kaynana. Höppüdü höppüdü höppüdü.
Afrodit.
Ya ben konuyla alakalı diye şey yapmıştım ama yani. Neyse siz devam edin Yüce Onos.
Açıkçası bu konuda Helena'nın davranışını ben de pek uygun bulmadım. Ama neticede o senin annen. Birçok özelliğini sen ondan almış bulunuyorsun.
Umarım birçok özelliğimi ondan almamışımdır Yüce Onos.
Aa, niye öyle diyorsun?
Ah, Selena, Selena. Neyse ki buldum seni. Deminden beri seni arıyorum Ütopya'da.
Yine nasıl bir sululuk peşindesin?
Ya, sululuk falan değil Selena. Çok önemli bir mesele bu.
Bana bak, kızlara bir şey mi yaptın yoksa?
Hayır, kızlarla ilgili değil. Bu mesele seninle ilgili Selena.
Benimle mi?
Evet, seninle ilgili.
Ay söyle, ben de çok merak ettim ya.
Aslında bunu sana yıllar önce söylemem gerekiyordu Selena.
Hades, sinir etme beni, ne söyleyeceksen söyle.
Peki tamam. Ben... Ben... Ben senin annenim Selena.
Yüce Onos, bakar mısınız nasıl dalga geçiyor?
Hades saçmalamaya başladın ama ha.
Ama çok eğlenceli Yüce Onos. <laughs> Bir gün siz de yapın. Tamam şaka. Ha bu arada senin baban bir dünyalıydı. Hem de dünyada kraldı. Ama gol kralıydı. <laughs>
Haha, çok komik. Sen insanlara kötülük yaptıracağına espri yap yeter. Yani her hafta beni geçersin.
Çok ayıp Selena. İnsan annesiyle böyle mi konuşur? Yüce Onos. <laughs>
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.